Dominar 400 UG'nin incelemesi gelecek. Gelecek yani. Motosikletli çiftten herkese selam. Umarım sesim iyi geliyordur. Çünkü ilk defa bu kamerayı Bihter'den teslim aldım diyeyim. Yaptırdık. Eminönü'ndeydim. Az önce kamerayı yaptırdım ve şu an taze taze sizlere ilk şahsi vlogumu çekiyorum. Bihter bugün yok. Bugün yalnız sürüyorum. Sebebi Bihter çalışıyor maalesef. Yapma onu. Hah. Onun için bugün yolda birlikteyiz. Bihter'le sonra süreceğiz. Şimdi yolda giderken size geçen videoda da söylediğimiz üzere neden Africa Twin aldık, hani Tenere bakıyorduk, hani Bihter'e Dominar bakıyorduk derken telefon çalıyor. Telefon şu an açamıyorum çünkü interkomum yok. Evet, İstanbul trafiği. Neyse. Neden böyle bir hareket yaptık? Ops, bunun yanından geçmeyelim. Sürter mürter. Uğraşamam abi. Yani o riski alamam. Tenere'den beni vazgeçiren aslında Biker Soulmate. Geçen videodan da tanıdığınız o tatlış çift Celil. Bir gün oturuyoruz. Dedi ki motor alma arifesindeyim. Tabii bahsediyorum fikirlerimden. Diyorum ki Tenere alayım ya da diyorum bir tane F800 GS var. Onu mu alsam? Yok, Antalya'da bir tane Tenere var, Antalya'ya mı gitsek? Yasak var, nasıl gideriz? Falan filan, bayağı böyle bir... Ama hiç Afrika yok. Yani Afrika konuşmuyoruz çünkü ben Afrikaların fiyatlarını benim bütçemi aşıyor. Hani aşıyor yani, o yüzden dedim nasıl olsa alamayız, Afrika dursun. Ama sonra diğer baktığım motorlarla Africa Twin, yani 2019, ben 2018'den sonrasını tercih ediyorum. 2019 modellerinin yani Tenere ile çok bir fiyat farkı olmadığını gördüm. Evet, Tenere 700 farklı bir motor, bu farklı bir motor. Tenere sevenler kızmasın. Tenere de çok güzel bir motosiklet ama Afrika'yı ben her zaman hayalimdi, her zaman söylüyordum. Şu an çok riskli hareketler yapıyorum ama yapacak bir şey yok. Africa Twin'i her zaman hayal ediyordum ve bu hayale ulaşmış oldum. Bu yüzden çok mutluyum. Bu yüzden bu fikri aklıma sokan Celil'e bir kez daha teşekkür ediyorum.
Böyle güzel işte yol verme istekleri oluyor <laughs> herhalde motorla alakalı. Böyle bir şey var maalesef bu arada ülkemizde de küçük motorlara böyle yer vermeyen şoförler böyle büyük motor görünce yer verme isteği duyuyor. Ne alaka bilmiyorum. Ben niye böyle trafikle uğraşıyorum onu da bilmiyorum. Lafa dalınca herhalde unutuluyor böyle şeyler. Şöyle gidelim. Bu motosikleti de ilanda, abi bu böyle olmayacak. Ben bir şu yola bir çıkayım. <laughs> Ondan sonra anlatayım. Ara verelim. Kısa bir ara, reklamlardan sonra sizinle devam ediyoruz. Evet, tünelde uslu uslu giderken devam edelim. Yani ilanlara baktım. Maltepe'de küçük yolda bir tane Africa Twin vardı. 2019 model, 3000 kilometredeydi. Benim motorum 9500, 9300'de aldım ben bu arada. O daha iyiydi benim için. Daha iyi bir seçenekti. Ama onu satan kişi biriyle anlaşmış. Yani ben arayan ikinci kişiydim. Benden önce <laughs> arayan adam, yani 2 aylık ilanda olup da 2 aydır satılmayan motosikleti benden bir gün önce arayan arkadaş satın aldı. Bu arada arkadan bir 4 silindirli geliyor ama çok sakat geliyor. Ben şöyle kenara geçeyim. Geçsin diyorum ama abi bu ses ne Allah aşkına. Evet. 4 silindir pişmanlıktır. Gerçekten. Yani şu an kulaklarım yok. Hissetmiyorum. Neyse. Maltepe'deki işte benden önceki alıcısına hayırlı olsun demiş. Beni aradı, abi dedi sattık motoru. Ama çok temizdi yani. O da benim motorumdan temiz olmasın. Ama temizdi. Gayet temizdi. Sonra bende alternatifler var tabi. O ara bir tane Göktürk'te bir F800 GS var. Hatta sahibiyle de bir bayağı muhabbet etmiştik. Onun F800'de aşırı temizdi ama. Yani full servis bakımlı, hiç servisten dışarı çıkmamış. Ve muazzam temizlikte kullanılmış. Yani sadece hafta sonları kullanmış. Öyle güzel bir motordu. Onun haricinde Antalya'da bir tane Tenere 700 vardı. Hatta Tayfun Motor'da Birol abiye de buradan selamlar olsun. Antalya Tayfun Motor'a bizi izliyorsa eğer. Ondaki Tenere 700'e bayağı bir heveslenmiştim çünkü gerçekten Tenere'yi çok seviyorum. Full aksesuarlıydı Birol abideki. Ben buradan geçer miyim ya? Geçerim de. Geçelim. Ya da geçmeyeyim.
Bayağı temizdi, aksesuarlıydı. Full egzoz vardı. Çok egzoz sevmiyorum ama gene de vardı yani sonuç itibariyle. Dedim gidip alayım ama nasıl alacağım? Hani sıkıntılı bir yolculuk olacak. Sokağa çıkma yasakları var. Akşam 7'de evde olmak zorundasın falan. Beklesen kaçırır mıyız? Kaçırırız. Ha bir ola bize gönderse desek ya ne olursa olsun insan motoru görmeden almak istemiyor. Öyle bir durum var. Ben buradan geçerim ya. Görmeden almak istemiyor. Öyle bir durum var. Hal böyle olunca da yakın mesafelere bakmaya başladım. Ne var ne yok. İşte tam o anda Celil'le konuştuk. Oturuyoruz bir gün. Abi dedi, Afrika alalım sana. Sen dön abi. Sonra ilanlara baktık. İşte dediğim gibi o arkadaşın ilanı gördüm. O satınca Sakarya'da bir tane daha alternatif gördüm. Diğer alternatiflerin dışında bu vardı. Dedim bir gidelim buna bakalım. Hatta o gün NK'yı sattığımız gün, yani biliyorsunuz aynı gün sattık, aynı gün aldık. Öyle hızlı bir olay oldu. Yani ben motoru orada baktım, gördüm. Yani sahibiyle de bayağı bir muhabbet etmiştik. Onun da bayağı bir konuşmuştuk. Temiz güzel motordu. Velhasıl öyle Sakarya'ya gittik. Yağmurda çamurda <laughs> motoru aldık geldik. Hızlı bir ticaret oldu bizim için de. Tamam sen Afrika'yı aldın. Bihter'e Dominar bakıyordunuz. 10 oldu. Şöyle oldu. Dominar çok güzel motosiklet. Hatta biz testini yapacağız Dominar 400 UG'nin. Çünkü merak ettik, artık içimizde kaldı. O motoru uzun bir test edeceğiz. Çok kısa test etmiştik çünkü. Şöyle bir durum gelişti. Biz dedik ki ya ben Afrika'yı alıyorum. Ama şimdi Afrika'nın yanına Dominar evet olur, güzel olur. Çok fark da yok CC olarak belki KTM'le ama KTM 390 sonuçta enduro bir motor. Hani adventure bir motor. Adventure olması, bunun da adventure'ın dibi olması münasebetiyle onu vermeme kararı aldık. Bihter de zaten çok severek kullanıyordu ve gerçekten Bihter'e yakışıyor. Hani kendime yakıştırmıyordum pek onu üstünde böyle baktığımda. Seviyordum, motorun sürüşünü çok seviyordum ama yani böyle hani şekil şemal olarak öyle üstüne oturduğumda bir eksik bir sıkıntı var diyordum. Ama Bihter'de yok. O tam cuk yani hani kalıbının motosikleti. O yüzden hem sıfır almış olmam sebebiyle hem de motosikleti çok sevmemiz sebebiyle, Bihter'in de beğenmesi sebebiyle biraz daha kendimizi zorlayıp KTM 390'da satmama kararı aldık. İyi ki de böyle bir karar almışız. Hani Sakarya'dan bu motoru getirirken bile iki motor yani o çok güzel keyif verdi. Uzun yolda çok daha rahat edeceğimizi hissettirdi bize bu. 390'ın bundan kalır yani tabii ki yani ben yüksek hızlara çıkmayı <laughs> sevmediğim için söylüyorum. Tabii ki yoksa gitti mi gidiyor bu motorda. Ama 390'da hiç bundan hızlanmalarda olsun, Uzun yolda olsun. Geri kalır yanı yok. Bizim sürüşümüze göre. Şimdi diyenler olacaktır. Aa, Afrika'yla 390'a kıyasladın, ne adamsın falan. Kıyaslamıyorum. Bizim sürüş dinamiklerimizde her iki motor yan yana çok tatlı tatlı biz gidebiliriz diyorum. Yeri geldiğinde offroad veya arazi sürüşü de yaparız. Yeri geldiğinde tatlı tatlı yolda da gideriz. Yollar bize ne gösterecek göreceğiz zamanla. Bizim motor macerası biraz böyle oldu. Çok memnunuz. Çok mesaj aldık. Çok iyi dilek geldi. Bütün takipçilerimize çok çok teşekkür ederiz. Güzel şeyler duyduk. Çok, yani sizlerden de bu süreçte destek aldık. Hani güzel yorumlarınızla bizi mutlu ettiniz. Onun için hepinize sonsuz teşekkürler. Niye hızlı gidiyorsun ki? Sebebi neydi ki? Sen niye buradan gidiyorsun ki? Ben niye buradan gidiyorum? Ben gidiyorum. Ben motorum. Motorcuyum. Aferin. Aynı zamanda son aldığımız haberlerde malum artık 17 Mayıs mı? 17 Mayıs'a kadar kapalıyız. Beklenen bir muhabbet tabii. Ama bu üzmedi değil. Yeni motor almışım. Eşim de yeni motor almış artık bu vesileyle. Bu motorlarımızla en azından İstanbul içinde bari kaçamak yapalım. Zaten çıkıyoruz, ormana sürüyoruz. Ormana gidip insanların olmadığı yere gidiyoruz. Tabii onu da kolluk kuvvetlerimiz nasıl ayırt etsin? Onlar da haklı. Ama olan bize oluyor yani. Bizim gibi düşünen, bizim gibi dikkat eden insanlara oluyor. Sağlık olsun, ne diyelim. Şu belayı bir an önce def edelim de biz de artık yollara çıkıp rahat rahat gezelim, rahat rahat keyfimize bakalım. Başka bir isteğimiz yok yani. Tek isteğimiz bu. Bu bizim son vlogumuz da olabilir bu süreçteki. Sonuç itibariyle daha fazla anlamadım ki ne yapıyor. Aslında bayağı şu an YouTube konusunda amatör devam ediyoruz. Çok böyle profesyonel ekipmanlarımız yok. Umarım zamanla temin edip bu işi daha güzel yapmaya, sizlere daha güzel yansıtmaya gayret edeceğiz. Çünkü biz çok sevdik, çok keyif alıyoruz. Bu işi biz elimizden geldiğince hakkını <laughs> vererek yapmaya çalışacağız. Aynı zamanda hiçbir kaygı olmadan yolumuza devam edeceğiz. Onun için siz de bizlerin motivasyonunu, bizim motivasyonumuzu yüksek tutmak adına <laughs> kanalımıza abone olursanız, aynı şekilde yorumlarda bizlerle buluşursanız çok seviniriz, çok mutlu oluruz ve bize büyük destek sağlamış olursunuz. Çok trafiksin be İstanbul, çok trafik. Bu arada şöyle bir karar aldım. Evet, eşim bu videoyu benden ayrı izleyecek. Kendisinden ricam, şunu söylemek istiyorum eşime. Hayatım lütfen şehir içi bana motorunu ödünç ver böyle zamanlarda. Çünkü bu arkadaş Gerçekten zorluyor şehir içinde beni. Baksana şu sığmıyor bir yere ya arabaların arasından. Öldüm. Bugün Eminönü'ne gittim, öldüm. Kamerayı yaptırmak için. Bir de iş çıkış saatine denk geldim. Böyle bir şey yok. Böyle bir trafik yok. Gerçekten çok yordu beni. Onun için buradan eşimden rica etmiş olayım. Kaçırabilirim motorunu, anahtarını sakla. <laughs> Bilmiyorum artık. Ha tabii sen de kaçırabilirsin, o ayrı mesele. Kaçırırız, karşılıklı kaçırırız yani. Değişiriz, bir şeyler yaparız. Neyse şöyle güneş hazır batıyorken tekrar güneş yerinde her şey yolunda diyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben biraz daha tempomu artırıp varmam gereken yere bir an önce varayım. Hoşça kalın. Görüşürüz.